Telefona bakıyor bak şimdi.
Aa, Yağmur seni.
Çok pozcu ya.
Ne canım o canım. Hadi, hadi beni kızım. <laughs> Zilli tam sevilecek oğlum. <laughs> Ay, yerim ben onu yerim.
Hoppidik, hoppidik, hoppidik. Hadi hoppidik yapalım.
Ayaklara bak.
<laughs> Hiç duruyor.
<laughs>
Bak hop, hoplarken adım atıyor. Bak. Ayağı girdi çukura.
Hani nerede o? Nerede? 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 Yapayım onu ben. Yapayım. Yıkayayım mı seni ben?
Şebek şebek.
Şebek. Sırtarık bir şey. Kuş. Ay alıştırmış onu hop bir de hop bir de. Ay.
Ayaklarını büküyor.
Karnın yanına gitsin sen okuyor ya.
Olsun, üflüyorum ben buradan. Benim babaannem ta İstanbul'dan okurmuştu bize. Sen niyetine gir de o gelir.
Tabii tabii.
Aşkım benim.
Çoraplarını giysin.
Ay. Ay.
Çıkar da pantolonu tuvalete banyo yıka.
Ay.
Olsun, canı içinde olsun.
Üç gün hastaneye gidiyor. İki gün okula.
Kıyafetine uygun oje sürüyoruz ona. <laughs> Nasıl bakıyor ya?
Benim oğlumun biri okula gidiyordu haftada bir kere berber. Berberliği beğenmedi. Anne hep senin yüzüne, anne hep senin yüzüne.
Işık ya, ışığa bakıyor.
Zayıftı biliyor musun?
Çizgi film bile izliyor be öyle.
Ana değil misin? Ezilmesin, ezilmesin.
Onlar konuşuyor oradan ya, bu da ellerini böyle şey yapıyor.
Bir türlü sevmedi. Şimdi girdi tekstile.
Gülüyor onlara.
sekiz milyon aylık alıyor. Hiç para görmedim dedi. Tekstile gidiyor. Berberliği bıraktı.
Babasına gülüyor mu böyle?
Ya, o kucağına aldım başlıyor ağlamaya.
Beyköy'ünde varmış.
Hey,
Beyköy'ünde.
Durmuyor onda.
öyle mi böyle?
Neresi?
Duymuyor musun sen babanı?
Ben olunca susuyor.
Herhalde bilmiyorum ki.
Hadi benim kızım.
iki üç ay oldu oraya gidiyor.
İyi bu görmüyor ki çocuk babasını. <laughs> Ne yapacaksın?
Uykudan da bayılıyor.
Ay. Büyüdü artık, hasta olmaz.
Ağzı akıyor.
Yazın kocaman olur. Büyüdü büyüdü.
Dolma kadar.
Bu canım dolma şunu. Bayağı büyümüş ya.